Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Keçeci. Bugün sizlere yıllardır kullanmış olduğum günlük programımı tanıtacağım. 2012 yılından beri iPad'imde kullanmış olduğum günlük programımı bugün sizlere tanıtacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İnsanlar neden günlük tutması gerekir? Biraz kendimden bahsedeceğim. Ben gerçekten anılarımı hatırlayamıyorum. Yıllar geçiyor, ömür geçiyor, ömür bitiyor ve geçmişe baktığımda anılarımı hatırlayamamak gerçekten çok kötü. Bazı arkadaşlar var, gerçekten geçmişten bahsedince her anısını, her hatırasını, hepsini hatırlayabiliyorlar. Hatta bazen şöyle diyor, Ali sen şöyleydin, Ali sen şunu yapmıştın, Ali sen bunu yapmıştın. Gerçekten çok üzülüyorum. Birkaç kere yazmaya başladım, yazmayı denedim. Ama yazmayı denedim. Yazarken evet keyif aldım ama yıllar geçtikçe geçmişi okumak insana çok keyif veriyor. Ya bana çok keyif verdi. Sizlere bu kadar keyif verip vermediğini bilmiyorum. Bir de ben unutuyorum, hayatımı unutuyorum. Ya kim ister, hangi birimiz ister geçmişi, hayatı unutmak? Hiçbirimiz istemez. Ya keşke günde bir yarım saat vakit geçirsek de yani geçmişimizi kalem kağıtlara dökebilsek, yazabilsek. Ya bir de geçmişte şöyle bir şey vardı. Küçüktük, çocuktuk. Yazdığımız her şey ailelerimiz tarafından okunurdu. Yazamazdık. Yani bilmiyorum sizin nasıl ama benim her yazdığımı, her yazıyı ailelerimiz okurdu. Yaşınız küçükse, ailelerinizle yaşıyorsanız, yani bir şifreleme metoduyla yazdığınız hiçbir şeyin okunmaması, oraya duygularınızı yazarken herhangi bir baskı altında kalmadan, biri okuyacak mı endişesi olmadan yazmak gerçekten çok keyif verici. Ya bu programı gerçekten şiddetle öneririm. Ben zamanında, benim yüklediğim zamanda free'ydi, ücretsizdi. Şimdi nasıldır, ücretli midir, ücretsiz midir bilmiyorum. Çünkü ben direkt yükledim. Öncelikle size programı tanıtayım. My Wonderful Days. Gördüğünüz gibi sol taraftaki program My Wonderful Days Journal diye. Ben daha önceden yükledim. Aç diyorum. Ve benim yüz okuma sistemimle açtı program. Bir şeyler denedim ondan. Sol tarafta gördüğümüz gibi bu siyah bir ekranda. Fakat biz bunun özelliklerden ekranı beyaz bir ekranda yapabiliyoruz, arka planı. Ben siyah kullanmak istediğim zaman siyah seçtim. Öncelikle size programı şöyle bir görünüşünü tanıtayım. Ondan sonra beraber bir günlük yazalım. Sol tarafta gördüğünüz gibi tarihler var. Sol taraftaki menüden yazmış olduğunuz günlükleri ve tarihlerini girip bunları okuyabilirsiniz.
Ne demişim? Bugün seni YouTube'a atacağım. Eğlenceli bir gün geçirdim diye. Öylesine yazdım. Bunlar bu şekilde günlüklerimize bakabiliriz. Hatta günlüklere bakarken sağ üst köşede o gün hangi fotoğrafı atmışız ona da bakabiliriz. Fotoğrafım biraz, neyse, o fotoğrafı <laughs> sonra göstereyim ben size. Şimdi sol alt köşeye baktığımız zaman Today var. Today tuşuna bastığımız zaman günlük yazmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir klavye, iPad'imizin klavyesi. Tekrardan günlük yazmaya başlayabiliriz buradan. Evet, günaydın. Günaydın günlüğüm diyorum. Günlüğüm diye. Günlük Enter'a bastım. Buradan günlük yazabiliriz. Buradan gördüğünüz için günlüğü yazarken alt tarafta bir yerde bir gülücükle üzgün surat var. Günümüzün nasıl geçtiğine göre buradan gülücüğü alabiliriz. Ve sol tarafta da bir kalp var. Kalpten de buradan günlüğümüzün nasıl olduğunu, karlı mı olduğunu bunları da koyuyoruz. Fotoğraf var. Kendi fotoğrafımızı çekebiliriz buradan veya bilgisayarımızdan herhangi bir fotoğrafı, videoyu buradan kaydedebiliriz. Şu anda bir photos deyip de herhangi geçmişte çektiğim bir fotoğrafı done diyorum buraya. Geçmişte çektiğim bir fotoğrafı buraya ekledim. Gördüğünüz gibi bugüne geçmişte çektiğim video da ekleyebiliriz aynı şekilde. Bunu büyütüp büyütemeyeceğimizi şu anlık bilmiyorum. Silebilirim. Büyümüyor herhalde. Bu şekilde sabit ekledim buraya. Çok güzel. Tamam. 7 Nisan 7 Kasım 2020 tarihine bunu ekledik. Geri geliyorum. Sağ üst köşede right var ama buradan tarih seçiyoruz. Geriye bastığımız zaman görüyorsunuz sol taraftaki butondan 7 Kasım 7 November 2020 Today is de başlıyor. Hatta başlığı da değiştirebiliriz. Tekrardan sol alt köşedeki yere basıyorum ve başlığı, dur, yanlış mı oldu? Evet. Günaydın. Evet. Today is yerine Happy Happy Year diyorum. Mutlu yıl diyorum. Geri geldiğim zaman görüyorsunuz. Şu anda sağ üstte de fotoğrafımı görüyorsunuz. Bastığım zaman büyük ekranda açıldı fotoğrafım. Küçük ekranda açılmadı. Tarihi görüyorsunuz. Attığım emojiler vardı yukarıda. Onları görüyorsunuz. Şimdi sol alt köşedeki Today'in yanında arama yeri var. Bir tane mercek var. Merceğe basıyorum ve buradan benim daha önce güzel günler olan, bakın gördüğünüz gibi, ya da buradan farklı şekilde aramalar yapabiliyoruz bunları. Tekrardan ben geriye gidiyorum. Bir de takvim fotoğrafı var gördüğünüz gibi. Bu takvime basarak takvim açılıyor. Burada da eski yazmış olduklarımı bu takvimden görebiliyoruz. Yani hangi tarihlerde günlük yazdığımızı. Bakın fark ettiyseniz 7'sinde günlük yazmışız ve başında tik var. Ve 2 tane yazmışım hatta. Bu başında da buradan tıklayarak da sağ tarafta günlükleri açabiliyoruz bu şekilde. Sonra geri gidiyorum tekrardan. Ve her bir tarih seçip buradan o tarihe de aşağıdan ortadaki tuştan basarak o tarihe yazı yazabiliyoruz tekrardan. Mesela bir arkadaşımızın doğum günü vardır, hatırlatıcıdır. İşte biz bir gideriz bir sonraki aya, December'a, Aralık ayına, Aralığın 30'una mesela buraya yazabiliriz mesela bir tarih olarak. Deriz ki benim Ali Keçeci'nin doğum günü diyebiliriz mesela. Benim 18 Haziran ama geriye basıyorum tekrardan. Bakın tik attı yine sol taraftan. Bir daha geriye bastım. Gördüğünüz gibi takvimin yan tarafında ayarlar butonu var. Ayarlar butonuna basıyorum. Ve burada ayarlar var. Bakın en üstte Support My Wonderful Days, mutlu gün, open diyor. Bu paralı alıp almadığınızı ve yıllık ücretleri gösteriyor. Sanırım yıllık 39 lira, bir seferlik almak 90 lira. Ben satın almıştım. Yani ben 2000, gördüğünüz gibi 2013'ten beri kullandığım için sanırım benimkisi devam ediyor. O zamanlar ücretsizdi. Hatırlatıcılar açık, pasaport koruma açık. Lütfen pasaport kullandıktan sonra şifremizi lütfen unutmayalım çünkü açılmıyor. Bir de yüz okuma da var artık. Yani template'ler açık. Hazır ayarlar.
Bunlar template, yani hazır mesajlar. Bunları değiştirebiliyoruz herhalde. Template'leri. Game I played today. Bugün oyun oynadığım zaman diyor. Çok eğlendim diyelim. Türkçe yazalım. Yazabiliyor muyuz buraya? Ben de sizi de öğreniyorum bazı şeyleri arkadaşlar. Çok eğlendim. Evet. Tamam. Bu hazır template. Today buton diyor. Karanlık modu kapatıp açabiliyoruz. Evet, şu anda karanlık modu kapattık. Dark modu, beyaz moda geçtik. Siz nasıl kullanmak isterseniz bir karanlık mod var. Bir de otomatik var burada. Font güzel olmuş. Diyor İngilizce diyor kullanıyorsanız diyor. May happen during writing, uzun yazarken fontları dikkat edin diyor. Fontlarımız var burada. Chalkboard. İsterseniz başka font yazabiliyoruz fontları. Bunu çok güzel yapmışlar. Eskiden font ayarları yoktu. Normaldi. Şu chalkboard güzel. Text. Font size'ımızı da ayarlayabiliyoruz günlükte. Şöyle olsun bari. Aa, değişti bak, çok güzel oldu. Today is Ali Keçeci doğum günü diye sağ tarafta, sağ üstte. Font. Hizalama diyor. Small, normal. Ha, biraz bu iki satır arasındaki mesafe herhalde. Evet, zaten resimde de gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Ses açık. Canlı wallpaper. Duvar kağıdı o. İlk hangi günden başlasın? Sunday'den mi, Monday'den mi? Text formatting on off diyor today. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Text format diyor. Performans modu mu? Kapalı mı, açık mı? Today. Yazı formatı. Crop photo, bu paylaşacağımız fotoğrafların kalitesini düşürsün mü, düşürmesin mi? On dersek fotoğrafların kalitesini düşürüyor. Kameraya kayıt sol taraftaki save to camera roll. Yani çektiğimiz fotoğrafları aynı zamanda kameraya kaydetsin mi? Büyük ekran olarak mı? Full resolution. Evet, büyük ekran fotoğraf olarak kaydetsin dedim. Yer kaplayacak dedi bana. Ha, burası önemli. Synchronize. Şu anda synchronize now demişim fakat iCloud'a bunları günlüklerimizi iCloud'a atıp sonradan ne olur ne olmaz diye veya yeni bir cihazda buraya atabiliyoruz. Benim 2013'ten beri iCloud'da saklamış olduğum günlüklerim var ama tabii ki de Tabii ki de her gün yazmadığım için çok da fazla yok maalesef. Export, yazdığımız günlükleri open diyerek export ediyoruz. Dışarı çıkarıyoruz bunları. Şu tarihler arası, şu tarihler arasında iki tarih veriyoruz. Arasında export olarak mailimize atabiliyoruz. PDF olarak çıktı alabiliyoruz. Open dediğim zaman make PDF, tarihler arasındaki günlüklerimizi PDF olarak çıktı alıyoruz. Aynı zamanda mail atıp yazdırabiliriz. Backup, yedekle, import backup now diyor. Bakın gördüğünüz gibi 10 MB diyor. Maksimum backup 3 diyor. Otomatik backup açık. Yedekle dediğim zaman 1.3 MB yedekliyor, yedek alıyor. Import dediğim zaman daha önce yedeklediklerimi tekrardan geri alabiliyorum. Bakın bilgisayar bağlantısından. Tabi bunları çok fazla yapmadım ama. Trash silme, empty trash boşalt diyor. Sanırım bütün günlüğümü boşaltıyor. Tam ben de bilmiyorum. Arama kısmına bastığımız zaman yani sol alt köşede bir play işareti var. Buraya bastığımız zaman sizin bilgisayarınızdaki fotoğrafları sırayla oynatmaya başlıyor. Çok gerekli mi? O siz karar verin. Bana çok gerekli değil. Yani bilgisayarımdaki fotoğrafları slide halinde oynatması çok da benim için önemli değil. Geçelim şimdi bugün yaptığımız günlüğe. 7 New Year, Happy Year, günaydın günlüğüm yazdım. Fotoğrafım bu. Yan yana birden çok fotoğraf geçebilirim. Bugüne kadar çektiğim tüm fotoğrafları tek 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 göstermesi de vardı. Fakat sanırım eklemediğim için olabilir. Şu eskiye de bir fotoğraf ekleyeyim şuradan. Tıklıyorum. Sağ şu alt köşelerden, sağ alt köşeden tıkladığım zaman email text, open text, print PDF, bunların çıktılarını buradan alabiliyorum. Sadece bir yazdığım günlüğün çıktısını da alabiliyorum. Yaz dedim. Ve fotoğraf tuşuna bastım. Ve Photos tuşuna bastım tekrardan. Ve tekrardan eski fotoğraflarımdan şu güzel bir fotoğrafım var şurada. Hatta 4-5 tane ekleyeyim. Evet, şu an 5 fotoğraf ekledim. 1, 2, 3, 4 ve 5 fotoğraf ekledim ben. Tamam, kapatıyorum. Tekrardan ortadaki ok tuşuyla geriye basıyorum. Gördüğünüz gibi 15 Mayıs 2020'ye 5 tane fotoğraf ekledim. 2, 3, 4 ve 5. Ve 7'sinde de fotoğrafım vardı. Yani 5'inde takvimden 7'sindeki fotoğraf Bütün fotoğrafları sırayla göstermiyor sanırım. Ha, gösteriyormuş. Bakın bir tane fotoğrafa tıklayınca geri tuşuna bastığımız zaman bakın bu fotoğraf 14 June 2020'de çekmişim. 14 June 2020. Bunları geçelim. Ha bakın 15 Mayıs 2020'ye geldik. 15 Mayıs 2020'ye sol tarafa doğru kaydırıyorum. Bu kadar. Bu kadar fotoğraf çekmiş. Hepsini, tüm fotoğraflarımı da tek tek görebiliyorum. Vallahi benim sizlere tavsiyem bir günlük tutmanız. Yani siz geçmişi ne kadar hatırlayabiliyorsunuz bunu bilmiyorum. Fakat bir günlük tutmak, geçmişe bakmak, yazılanlara bakmak, anılarımızı, yaşadıklarımızı hatırlamak çok güzel bir duygu. Ya ben yazdığım zaman, okuduğum zaman çok keyif alıyorum ama yazmayı bıraktım, yazmıyorum artık. Üzülüyorum yazmadığım için de. İnşallah siz de bu videodan sonra sizlere bir şekilde bir farkındalık kazandırmak istiyorum. Ya bir düşünün yani geçmişinizi, kaç yaşındasınız, her biriniz farklı yaşlardasınız. Bir düşünün ne kadar hatırlıyorsunuz, neyi hatırlıyorsunuz? Keşke elinizde bir tane kitap olsaydı da her gününüz teker teker yazsaydı da şimdi o güler yüzünüzle geçmişi tekrardan baksaydınız. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Destek olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.